Hadi bakalım yeni konuya. Şimdi bu ara çok duyuyorum arkadaşlar. Aman zihnim çok dolu, zihni susturamıyorum, zihni susturmam lazım. Ee, işte zihnim çok karışık diye cümleler. Ama en önemlisi zihni susturmak. Arkadaşlar zihni susturmak nedir? Ee, şimdi bir zihin var, bir bilinçaltı var. Biz bunu biliyoruz. Tamam. Hani bu artık herkes tarafından biliniyor. Bilim adamları bunları açıkladı. Ne olduğunu öğrendik vesaire. Zihin senin ne işine yarıyor? Bunun farkında mısın? Hadi bilinçaltın senin otomatik e, işlevlerini yapıyor. İşte sen uyurken de çalışıyor, sen uyanıkken de sürekli çalışıyor. Çocuk yaşta sen bunu geliştiriyorsun. altı yaşına kadar öğrendiklerini ömrün boyunca sürdürüyorsun bilinçaltının desteğiyle. altı yaşına kadar karar veriyor. Kalbin nasıl atacak, böbrekleri nasıl çalışacak, bağırsakları nasıl çalışacak, sen hayata nasıl bakacaksın, hangi duygu durumu içerisinde yaşayacaksın. E, altı yaşından sonra yetmiş yaşına kadar biz hiçbir şey öğrenmeyeceğiz mi arkadaşlar? Yaşamayacağız mı? Değişmeyeceğiz mi? Dönüşmeyeceğiz mi? Herhangi bir şeye sahip olmayacak mıyız? altı yaşındaki Kevser neyse o öyle mi devam edecek? O zaman bu tekamül, bu eğitimler, bu dersler niye var? Ama bu tekamülü, bu dersleri vesaireleri gerçekleştiren şey bilinçaltı mı gene? Yani altı yaşına kadar öğreniyordu, daha sonra öğrenmiyordu mu? Burada bir paradoks var, farkında mısınız? Bu durumda şunun farkına varın arkadaşlar. Zihin susturulamaz. Susturulmamalıdır da. Çünkü zihin öğreniyor. Zihin öğrendiğini uygulayarak bilinçaltına adapte ediyor. Bakın burada önemli olan şu. Ben bir ev almak istiyorsam bunu zihnim almak istiyor. Bilinçaltımın umurunda değil ki. Bilinçaltım şu anki halinde güvenli ve korunaklı zaten. Konfor alanında. Bir üste çıkmak için uğraşan şey zihnim. Gelişmek için uğraşan şey benim zihnim. Benim bilinçaltım bununla uğraşmaz. Benim bilinçaltım beni böyle olduğu gibi korusun ister. Kutunun içinde o, kutunun içinde yaşamak ister. Bu durumda benim zihnimi susturmam demek, benim kendimi durdurmam demek, gelişmemem demek, tekamül yolunda yürüyememem demek. Zihni susturmak diye bir şey yok. Bu kavramları üzerinde lütfen biraz düşünün. Zihin, ben şuna benzetiyorum bakın. Zihin anne. Bilinçaltı ise bir çocuk. Şimdi biz çocuklarımızı nasıl eğitiyoruz? Göstererek eğitiyoruz değil mi? Biz biliyoruz bunu yapmayı, nasıl yapılacağını, hedefi biz belirliyoruz. Sonra ona telkinle, yavaş yavaş, sakince, sevgiyle, ısrarla, istikrarla, inatla, güçle, merhametle, şefkatle biz ona öğretiyoruz değil mi çocuğumuza? Zihinle bilinçaltındaki ilişki de böyle bir şey. Şimdi ben hadi bakalım elim açalı bir anneyim, döveyim çocuğu. Benim dövdüğüm çocuk ne hale geliyor uzun vadede? Korkak, pısırık, pısırık, böyle güvensiz, zavallı bir hale geliyor. İşte kendini dövenler var ya zihninde. Susması lazım bu zihnimin. Ben değersizim, ben kötüyüm, ben başarısızım, ben beceriksizim diye kendini dövenler var ya, işte bunlar onlar.
E bir de şöyle var, ters psikoloji işledim ben, yapamazsın edemezsin dedim, bilinçaltım yaptı diyenler var. Ki bu da fos, o da kısa vadede bir şey. Çünkü bilinçaltı altı yaşına kadar öğrendi. Sen onu yeniden yapılandırmak için ona sevgi dilinden konuşmak zorundasın. Onu anladığını, onu gördüğünü, onu bildiğini, onu tanıdığını ve onu her zaman yanında olduğunu farkına vardırman lazım. Güven alanı yaratman lazım. Yani konfor alanı dediğin şey güven alanı. Şimdi zihin ona bir güven alanı yaratacak ki bilinçaltı değişim için yüreklenecek. Yani bunu çocuğu olanlar çok net anlayacaktır ya da bir çocuk yetişimin yetiştirenler, bir çocuğun yanında duranlar. Yani bir çocuğu ikna etmek kolay mı ya? Hadi bakalım şurada tepinen bir çocuğu ikna edin. Kızıp bağırıp dövmenin ne faydası var? Burada ağlaması öbür tarafta ağlar. Ama onu teskin etmek için onun dilinden şefkatle, merhametle, sevgiyle konuşmak gerekiyor. E şimdi onu ağlarken susunca o daha çok ağlıyor, daha çok bağırıyor bir de. Hani çocuk ağlıyor, tepki vermeyin diyorlar ya, yok öyle bir dünya. Ona sevgiyle, hani ilk birkaç dakika o duyguyu boşaltmasını bekliyorsun. Ondan sonra başlıyorsun sevgiyle, canım, tatlım, şöyle mi yapsak acaba? Konudan uzaklaştırarak böyle mi yapsak acaba? Böylesi daha mı iyi olur acaba diye konuşuyoruz. Bilinçaltı için de bu böyle. Sürekli olumlama veriyoruz. Konuyu değiştiriyoruz. Kötü bir resim geldi. O resmi izliyoruz. Sonra başka resim, daha iyi bir resim haline getiriyoruz. Öyle olmasaydı nasıl olurdu diyoruz. Bakın onun teknikleri var, dilleri var. Bilinçaltını değiştirmenin, dönüştürmenin teknikleri ve dilleri var. Ama bu zihin sustuğunda gerçekleşen bir durum değil. Zihin bilinçli, özenli ve dikkatli konuştuğunda gerçekleşen bir konu. Bu teknikleri uygulamadıktan sonra sen zihni sustursan ne olacak? Ot gibi yaşarsın orada kenarda. Bir bitkiden farkın olması için zihnin var. Bir bitkiden <laughs> farkın olması için ya da yani hayvanların bile zihni var arkadaşlar, unutmayın ki o da zihin, zihniyle yapıyor. Senin bir masadan, bir bitkiden ya da bir <laughs> işte şuradaki saksıdan farkın olması için zihnin var. O zihni doğru kullanabilmen önemli. Ha sen kendini dövüp aman lanet olsun sana diyen bir modelsen bilinçaltın seni konfor alanında tutar. Çünkü o sen ne söylersen söyle dinliyor. O sen ne gösterirsen göster görüyor. E, ne hissettirirsen hissettir hissediyor. Sen kendinin mimarı olmak için önce zihnen, zihninde doğru bir plan tasarlaman gerekiyor. Hedefin ne? Nasıl hissetmek istiyorsun? Nasıl bir yaşam kurmak istiyorsun? Önce zihninle doğru bir plan kuracaksın, hedef kuracaksın. Yani aklını kullanacaksın. Sen aklını kullandıktan sonra bilinçaltının seni dinlememek gibi bir lüksü yok. O zaman işte o altı yaşına kadar öğrendiklerinin çok daha üstüne çıkabilirsin. O zaman kendini geliştirebilir, gerçekleştirebilirsin. O zaman tekamül yolunda Mutlu muvaffak yürüyebilirsin ama öyle işte zihni susturdum, aman kendimi dövdüm, hep kendimi suçladım, eziyet ettim kendime. Buna hiçbir faydası yok. Unutmayın ki yılanı bile tatlı dil deliğinden çıkartıyor ki bilinçaltı şurada dursun. Hani yılan bu delikten çıkıyorsa bilinçaltı neler olmaz, neler yapabilirsin bilinçaltına. Ne güzellikler, ne tohumlar ekebilirsin. Fakat zihnini yani e, aklını çok iyi kullanman gerekiyor. Bir de şunu unutmaman gerekiyor ki e, yeni bir şeyi öğrenen şey senin zihnin. Sen yeni bir şeyi zihninle öğreniyorsun. Yoksa sen zaten altı yaşına kadar öğrendin her şeyi. Ne okuma yazma öğrenebilirdin, ne matematik öğrenebilirdin. Hayatta kalmayı öğrenemezdin arkadaşlar. Önce zihnin öğreniyor, sonra bilinçaltını öğretiyor. Bu durumda bir şey yapmak istiyorsun, hedefe ulaşmak istiyorsun, bir duygu durumuna geçmek istiyorsun. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin, hiç önemli değil. Önce zihnin bunun nasıl yapıldığını öğrenecek. Sen bunu seyrederek mi öğrenir, öğrenirsin, tecrübe ederek mi öğrenirsin, dinleyerek mi öğrenirsin? O senin seçimin. Aklını kullan işte burada. Beyin bedava çalıştır. Çünkü matematiksel verilerin hepsi burada. Yapıyor. Sen bunu yapıyorsun. Gün içerisinde de yüzlerce kez yaptın. Kaç yaşındaysan onca sene yaptın zaten bunu. Yani işte o, o olursa bu olur, bu olursa şu olur. Mantık senin zihninde. Mantığını yürüt, aklını kullan. O beyin bedava diyoruz ya, hani o bedava verilmiş beynini kullan. Bunu yap. Nasıl yapıldığını bilinçaltına göster. Ama önce bir yap. Sen bunu yapacaksın. Yapabilirliğine dair kendini zihnen onayladığında bilinçaltın bunu otomatikman görüyor zaten. Öyle işte ben söyleyeyim, üç gün tekrar edeyim, ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim diye tekrar edeyim, bilinçaltım da beni zengin etsin. Öyle bir dünya da yok. Sen zengin olmanın nasıl olduğunu zihnen bir göreceksin. Zihnen tecrübe edeceksin ya da zengin olman için ne yapman gerektiğine dair bir fikrin olacak. Zihnen bunu tecrübe edeceksin, yol haritası çizeceksin. Sonra buna bilinçaltın ikna olacak. Sen bilinçaltının elini tutup yürüyeceksin o yolda. Anne, çocuk, unutmayın. Zihni susturamazsın. O zihin bilinçaltına yol aldırır. O zihin bilinçaltını büyütür, geliştirir. Ha, zihni susturursan şu saksıdan bir farkın yok. Hayırlı uğurlu olsun.